Peki hocam, vitamin takviyesi gerekli midir? Hangi vitaminler verilmelidir?
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için çocuklarımıza herhangi bir vitamin takviyesi yok. Yalnız doğal, doğru beslenme yapıyor ise. Mesela C vitamini. Ortalama bir süt çocuğu günde bir orta boy portakal yerse bunu sağlamış oluyor. Ya da yarım bir kivi yerse sağlamış oluyor. Yani doğal yönlerle bunu alıyorsa sıkıntı yok. Mesela D vitamini günde bir 15 dakika balkonda, hadi dışarı çıkamıyoruz diye söylüyorum. 15 dakika işte bir el ayaları, yüz bölgesi güneş alacak şekilde güneşlenirse yetiyor. D vitamini kullanmamıza gerek yok.
Kalmıyor.
Bebeklere niye veriyoruz? Onları güneşe çıkaramıyoruz. Ciltleri çünkü ince, hassas.
Hassas, çok
O yüzden veriyoruz. Velev ki çıkardık. O gün almasına gerek yok. Hani bir ay boyunca ben tatile gittim.
Yetiyor.
İşte güneşin dik açıyla gelmiyor. Türkiye için söylüyorum. İşte 11 ile 16 saatler dışında güneşlendirdim derse ona da gerek yok. Çinko mesela kuru yemişlerin çoğunda var. Demin dedik ya çiğ kuru yemiş.
Evet.
Yani 3-4 adet badem yerse, bunu haftada 3-4 porsiyona getirirse mesela ekstra bir çinko almasına gerek yok. Yani katkı maddeli ekstradan vitamin takviyeleri çocuklarımıza gerek yok sonuç olarak, onu belirteyim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.